Abi takas edelim İskender'le.
Ben seni buradan indirirsem onlar da Ebru'yu indirecekler, öyle mi?
Buradan inersem onlarla konuşurum. Sen bana Memati'yi verirsen onları ikna ederim. Memati'yle konuştum. O razı buraya çıkmaya. Sen de artık bunu kabul et.
Madem elinde bu kadar koz var, niye hala Memati'nin peşindesin?
Dedim ya sana, yaşlandıkça inatçı bir adam oldum.
Abi pazarlık yapmak istiyor.
Ben ölüme razıyım. Pazarlık yapacaksa Polat yapacak. Kaybedecek bir şeyim yok. Onun var.
Abi ne diyorsa yapalım. İskender bunlara değmez.
Değmez. Değmez. Oradakiler burayı duyuyor mu?
Evet.
Ben İskender'in boynundan taktığım ilmeği çıkarırsam, bu ilmek bir ömür benim de, çocuğumun da, senin de boynunda yular olur takılı kalır. İlmeği yulara tercih ederim. Beni affet.
Ne yapıyorsun Abdülhey?
Abi değmez bu şerefsiz için.
Abdülhey çekil oradan.
Abi sen çocuğunu, aileni feda ediyorsun. Senin yaptığını bu memlekette kimse yapmaz. Ama başka bir yol buluruz abi.
Yol mol yok Abdülhey. Bırak iti ölsün.
Yok abi. Bir ömür bu itin bize yaptığıyla mı yaşayacağız? Ölürken bile bizi öldürüp gidecek öyle mi? Ona öyle kolay ölüm yok abi. Cahit. Cahit ipi çöz.
Zülfü. Zülfüm nerede?
Ne hırlıyor bu it?
Abdülhey'i soruyor abi.
Ba- bana bak. Bir aptallık yapmaya kalktığınız an her şeyi kaybedersiniz. Herkes gözümün önünde olacak.
Abi. Biraz zaman kazanmamız lazım abi. Haber gelmezse ne istiyorsan onu yap abi.